Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız e, abone olarak, beğeni ve yorum yaparak, yorum yaptıktan sonra butonu da aktif ederek attığım her yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hem aylık burçları yüklüyorum hem de e, durmadan haftalık burçları yüklüyorum arkadaşlar. Sizden ricam sadece bana destek olmak için butonu aktif edin ve yorum kısmında hayatınızı anlatmayın. Sadece bunu sizden istiyorum. Şimdi neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyoruz ve fincanınızı açıyoruz. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi canlar, ciğerler. Sizler de beniyle beraber görün. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, hadi bakalım şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Toplu bir paran vardı arkadaşım. Tam eline gelecekken geri gitmiş. üç yıldan beridir. bir, iki, üç. üç yıldan beridir. Sen bu para için mücadele ediysen, kime verdin, ne için verdin, kim için verdin orası muamma. Şu an bu paradan kimsenin haberi yok ama senin böyle ezildiğini, büzüldüğünü, senin böyle ikilemde kaldığını, fevri olduğunu, kararsız kaldığını da diyebilirim. Tam eline gelecekken geri gitti. Şu an bir öfke patlaması yaşıyor olabilirsen ama e, yeniden kendini tamamlamak için bu üç yıllık verdiğin mücadele, bu çaban var ya, ailenden birinin desteğiyle senin sevineceğin bir buluşma gerçekleşiyor. Demek ki neymiş? Hani aileyi de yabana atmamak gerekiymiş. Ana anadır, baba babadır, kardeş kardeştir, bacı bacıdır. Yani sen anana, babana, kardeşine, bacına güvenmez isen, sen onların seni ilerletmesine inanmaz isen, derdini, kederini onlara anlatmaz isen, onlar senin ne derdin içinde olduğunu nereden bilsin? Sarı çizmeli Mehmet Ağa nereden bilsin? Ne yapacaksan? Ailenden birine oturup bu derdi kederi anlatacaksan. Bak, anlatırsan. İki göz iki çeşme. Ben böyle yaptım, şöyle yaptım, hata yaptım. Ve hata yaptığım kişi sürekli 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 bakın bana haber gönderi, beni sevindiri ama boş. Haber gönderi, sevindiri ama boş. Ve ailenin desteğiyle, ailenden birinin desteğiyle sen bu mücadelesini verdiğin parayı sonunda nihayetinde alırsan. Maşallah, subhanallah.
Ve onun haricinde mucizelere inanır mısınız? Bakın her videomda söyleyeyim. Mucizelere inanın arkadaşlar. Mucizeler ansızın gerçekleşen bir şeydir ve bu mucizeler gerçekleştiği zaman var ya, bakarsın ki olmaz dediğin iş olmuş. Gelmez dediğin kişi gelmiş. Yapmaz dediğin insan o şeyi yapmış. Olmaz dediğin o şeye kavuşmuşsan olmuş bitmiş yani, maşallah subhanallah deyip hayatına devam edeceksin. Aranızda böyle var ya, duyunca şok olan biri var mı? Yani sanki böyle var ya, böyle duyunca bir şeyi şok olmuşsunuz ve o şokla beraber sanki var ya demişsiniz tamam, o uğursuz dönem bitti. Kendinizce kendinizi kontrol altına almışsınız bir. Biri var sürekli sürekli sizi arı, kafanızı şişiriyor. Yani gerek ağlıyor gerek sızlıyor, her ne zıkkım yapıysa bilmiyorum ama sizin beyninizi şişirdiğini söyleyebilirim. Ve bu kişinin isminin içinde F harfi var. Şimdi yine ağlayarak geli. Gene böyle var ya, senin kafanı yetecek davul. Telefonla yetmemiş gibi bir de geli yanına geli, seninle oturuyor. Saatlerce anlatıyor, saatlerce. Artık bu kişi seni yormuş. Artık bu kişiden kurtulma zamanı gelmiş diye biliyorum. Şimdi bunun için hep sürekli kendi imkanlarını seferber ediyordun ya. Artık o imkanları yavaş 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 kısıtlıyorsun. Ve kısıtladıktan sonra da bu insanın kendine gelmesi gerektiğini, kendini toparlaması gerektiğini, kafasını boş yere değil de sağlıklı şeylere yorması gerektiğini dile getireceksin. Yeter. Yeterse yeter dediğim bir dönemdir. Şimdi yeni bir mülkiyet imzası var. Aranızda bir mülkiyet alıp da imza atan arkadaşlarım var mı? Bu sizin mucizeniz oluyor arkadaşım. Bu mucizeyle beraber yıllardır bebek isteyen, yıllardır tedavi olan, yıllardır e, emeğinin karşılığını alamayan canlar, ciğerler. Cancağızım, bakın alıyorsunuz. Bebek müjdesi alıyorsunuz. Yorum kısmında size bir tane soru soracağım arkadaşlar. Ee, videonun ilerleyen dönemlerde bir soru soracağım. Bakalım o soruyu nasıl cevaplayacaksınız. Şimdi bu bebek müjdesi geliyor arkadaşlar. Bu bebek müjdesi geldikten sonra artık sanki böyle var ya, e, her şey yerle yeksan, yani her şey yerine oturmuş oluyor. E, sanki böyle var ya, şöyle söyleyeyim, kendini tamamlama, ayrı ayrı problemlerden çıkma, bunaldığın konularda ferahlama, bir nevi böyle var ya yüreğin, bedenin, benliğin sanki bir anda bayram havası oluyor. Böyle içinde kelebekler uçuşuyor. Böyle bir şeye nail oluyorsan, destek olduklarından destek göreceksin. Birisi var seni çok yıpratıyor. Onca şeye rağmen yine affediysen ama artık bunu karşına alıp konuşman gerekiyor sevgili Başak Burcu. Ve iş yerinden haksızca çıkan, haksızlık ve iftira mevzuları, aranızda böyle bir şey yaşayan arkadaşlarım varsa, Bu hatayı yapan, size bu haksızlığı yapan sanki kendisi yapıyor sana yüklüyor. Kendisi yapıyor sana yüklüyor. Ama sen artık istiyorsan ki gerçeklerle yüzleşesen ve sen gerçeklerle yüzleşeceksen ilahi adalet tecelli edecek. Mutlu ve aydınlık bir döneme girirsen. Çünkü niye? Şimdiye kadar bu yaşadığın haksızlıktan dolayı o kadar çok düşünceliydin ki böyle kara kara oturup kös kös oturup o kadar çok düşünüydün ki habire sigara çay kahve sigara çay kahve. Baktın ki ciğerlerin tıkandı. Baktın ki nefes alamıyorsan. Baktın ki düne kadar koştuğun yolda bugün yürüyemiyorsan. Sağlığınla ilgili problemler çıktığının kanaatine vardın. Ve artık kendine gelme zamanı, artık kendini toplama zamanı, hakkını almak için mücadele etme zamanı. Savaş güzel bir şey değildir. Ama mücadele iyi bir şeydir. Savaş nedir? Bağırırsan, çağırırsan, küfür edersen gelir geçer. Ama mücadele nedir? Hakkın olanı almak için kendinle savaşmak yerine mücadele etmen lazım. Ve susarsan kaybedersen Başak Burcu. Susmayın. Susmak sizi çaresiz bırakır. Susmak elinizdeki cesareti alır. Susmak içinizi kan ağlatır. Susmayın ama konuşurken de edepli konuşun, adaplı konuşun. Yani karşınızdaki kişinin sizin leb demeden leblebeyi anlaması için ona göre bir proje çizmeniz lazım. Hani düne kadar diyordum ya, sinsirellalara dikkat edin. Bugün sinsirellayı siz oynayın. Siz yapın. Yani karşıdaki kişinin hamlesini beklemeden sinsirellayı siz yapın. Siz yapın arkadaşlar. Başkasını beklemeyin. Başkasını beklersen yorulursan, başkasını beklersen ikilemde kalırsan, başkasını beklersen kaos yaşarsan ve bu kaostan bir türlü bir türlü bir türlü kurtulamazsan. Bir de tabağımızdan destek alalım. Peçetemizi getirdik. Şimdi öncelikle müjdeli bir haber, güzel bir haber. Ee, bu haber geldiği zaman sanki böyle var ya, e, o zorlu zamanların bittiğini, o sıkıntı ve kaosun bittiğini, uğraştığın maddiyata ulaştığını, her şeyin güzel olacağına inandığını, kendin inancınla beraber yol yürüdüğünü ve sanki böyle var ya güçlenirsen, güçlenirsen Başak Burcu, güçlenirsen. Aranızda düğün için gün sayan arkadaşlarım var mı? Ama eksikleriniz var bu dönemde, hani gün sayarken diyelim ki iki hafta kaldı, üç hafta kaldı, beş hafta kaldı, yani var hasılı kelam yakın bir süre kalmış düğününüze ve siz sanki daha hala birçok eksikleriniz var. Hemen böyle canla başla sanki bak ev tutulmuş, şükür elhamdülillah ev tutulmuş ama evin içinde eksikler var. Siz de değilsiniz ki biz bir araya gelelim, birlikte çalışırız, eksiğimiz ne varsa tamamlarız. Bunu dediğiniz bir dönemdir ama bunu yapmayın. Şu an zaman o zamandır. Şu an boş boş gezip de boş boş para harcayacak yerine bence eviniz için e, hemen girişimde bulunabilirsiniz. Onun haricinde Eşinizden taraf size sürpriz hediyeler var. Bakın evli olan kardeşlerim. Bakın eşiniz ya bir tek taştır, ya bir kolyedir, ya bir bileziktir, ya bir bilekliktir, ya bir halhaldır bilmeyen. Sizin için manevi değeri çok yüksek olan bir şeyi size getiriyor. Ve bu da sizin yüreğinizde böyle baharın gelmesi gibi, böyle bahar açmış gibi kendinize geleceksiniz diyebilirim. Onun haricinde askerlik mevzuları çok gündeminizde. Yani biri var, ben askere gitmek istemiyorum. Önce hayatımı kurmak istiyorum, mesleğimi almak istiyorum, sonra gitmek istiyorum diyen biri var. Onun da fikir ve zikirlerine e, saygı duyacaksınız da diyebilirim. Şimdi sevgili Başaklar, gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Sevgili Başak, yükseleni Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olan sevgili canlar. Şimdi Başak Burçları, öncelikle size şöyle bir şey söyleyeceğim. Aklınızdaki kişiyle bir seyahat yaptınız mı? Bir düzen değişikliği yaptınız mı? Yani başka bir yere gittiniz mi bilmiyorum ama bununla bir yolculuk yaptığınızı söyleyebilirim. Ve bu yolculukta sanki böyle var ya, e, sizi kırmış, incitmiş e, ve sizi üzmüş de diyebilirim. Şu an bir sessizlik alemine girmişsiniz. Hani böyle sessizliğin içerisinde kendinizi arama, iç sesinize kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, yani bir ruhsal dinlenmeye girmişsiniz. Bu kişiyle olacak mı olmayacak mı? Çünkü sen özgür bir insansan, özgürlüğüne düşkün bir insansan, yemeği, içmeyi, giymeyi, gezmeyi çok seven birisen, keza aynı şekilde deli gibi çalışmayı, deli gibi mücadele etmeyi de seven birisen ama nedense bu kişiyle o yolculuktan sonra, o tatilden sonra bazı şeyler ters tepmiş. Ve şu an tasaların var, şu an endişelerin var ve şu an korkuların var. Bu kişi ikide bir sana mesaj atıyor. Beni affet, beni bağışla. Yani sana diyor ki hoşgörülü ol, beni bağışla, yaptığım yanlışlardan dolayı bana acı verme, beni hayatından çıkartma. Biz ikimiz için yaratıldık, ikimizi birbirimizi çok seviyoruz ama sen ona verdiğin cevap hiç. Yani ona bir hiçmiş gibi davranırsan, çünkü niye? O yaptığın yolculuktan sonra bayağı bir bayağı bir anladın ki sen hep ödün vermişsen, seni öfkelendirmiş, sabretmişsen, seni sıkıntıya düşürmüş, tamam demişsen, sürekli bu ilişkinin yükünü sırtında taşımışsan, belki de bu yolculuk senin için mucizevi bir yolculuktu. Şu an senin gözünün açılmasına vesile oldu. Bekleyeceksen, sabırla, sükunetle bekleyeceksen ve kontrolü ele alacaksan, artık onun politikalarına sabır göstermeyeceksen ve zamana bırakacaksan. Zaman her şeyin ilacıdır deyip zamana bırakacaksın. Peki şöyle bir şey sorayım size arkadaşlar.
Diyelim ki sevdiğiniz kişi sizi çok incitti. Yani biraz ego, egoist yani egosu var. Peki siz bir ömür onun egosuyla savaşabilir misiniz? Bunun cevabını bana verin. Bakalım kimler ne cevap verecek? Yorum kısmında sadece bu sorumun cevabını bekliyorum sevgili Başaklar. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek sorumun cevabını verin. Aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.